Demedim mi bu hasret bitirir seni? Ay dolanır gider, yalnız kalırsın. Her gün yeni baştan dağılır, ufalırsın. Demedim mi yüreğim sevme? İşte ne gözyaşı, ne yemin, ne söz. Geri dönen hangi güvercinin var? Senin hangi çiçeğini sakladı bahar? Demedim mi aklım inanma? Bir gün naza çeker kendini demedim mi? Görmesen zindana döner bu şehir. Görsen umursamaz aldırmaz kafir.
Hırpaladı sol yanımı, yıktın ev ocağımı.
Demedim mi gözlerim bakma? Demedim mi bu ürperten sıcaklık, bu taze güzellik kaybolur bir gün.
Zalim sana neyledim ki yaktın yürek otağımı.
Sonra boşu boşuna aranır dövünürsün. Demedim mi ellerim dokunma? Demedim mi bir gün susar şarkılar, sesine ses veren rüzgarlar olur.
Hırpaladı sol yanımı, yıktın ev bağ ocağımı.
İstediğin kadar artık bekle dur. Demedim mi kulağım duyma? Bir gün çıkıp gideceği belliydi.
Zalim sana neyledim, yaktın yürek otağımı.
Ayan beyan belliydi, anlayamadın. Başka bir rüyada şimdi o kadın. Demedim mi kollarım sarılma?
Bekle bir gece olsun, hıçkırıkla yürek dolsun.
Bütün çektiklerim senin yüzünden. Gölge bile geçirmezdin bir zaman üzerinden. Ah, şimdi paramparça oldun binbir yerinden.
Sevdadır bu yara gibi, dokunma tenimde solsun.
Demedim mi gururum kırılma?
Bekle bir gece olsun, hıçkırıkla yürek dolsun. Sevdadır bu yara gibi, dokunma tenimde solsun.
Emeklerken vazgeçtim büyümekten, ayağa kalkmaktan. Ne de olsa düşecektim, ne de olsa kanayan dizlerimi annemden başkası örtmeyecekti. Büyürsem düşecektim. Düşe kalka öğreneceksin diyecekti babam. Hem büyürsem sana aşık olacaktım. Sen beni tanıyana kadar sevecektin, tanıyınca vazgeçecektin. Bir de gözden düşecektim. Nasılsa düşe kalka. Belki de beni unutana kadar sevecektin ya da unutacak kadar sevecektin. Meyhaneci Necmettin abi rakıyı tazelerken bu son, kapatıyoruz diyecekti. Düştüğüm yolda tökezlerken düşecektim. Düşe kalka.
Tenimden ellerini, ellerimden tenini kurtarmaya çalışacaktım. Kendimi sevmek sana, seni sevmek çocuklara haksızlık olacaktı. Büyük adam olmayacaktım ben. Olsa olsa büyük bir çocuk olacaktım.
En çıkmazı da yolum olsan, ay karanlık günüm olsan, inanamam ki ben sana gam çekecek döşüm olsan.